Arkasını tekrar.
Arkadaşlar ben bir tane marketten bir şey almışım işte, bir
Bak merdivenden gitsem öleceğim.
Uyanık Beri.
şey aldım.
Beri senin lav haritanı da bitiriyorum ama he. Arkadaşlar bitirebilir miyim bilmiyorum ama bak peşin konuşuyorum.
Durun.
Buradan kaçış harbiden yok gibi görünüyor.
Gitti o.
E Allah merdivene doğru mu? E
Şunu.
yan tarafa doğru nasıl zıplayayım ben? Yapamam bunu. Bir de buradan başlatıyor. Dostum nane yedim mi? Nane yedik galiba bu bölümde. Buradan kenara nasıl? Geldim. Vallahi geldim. Aha da geçtim. Aha da geçtik be. Abi iki yol var bak. Hangisi beri ya? Niye böyle tuzaklar yapıyor? Bu aşağı yanlış yol arkadaşlar. Oha aşağıda farklı bir yol daha varmış bu arada. Böyle gidiyorum. Umarım doğru gidiyorumdur. Aha doğru galiba. Sesler geliyor vanalardan. Dostum patlama mı oluyor?
Şu pencereyi kapatın.
Söyle dostum. Hayır patlama yok.
Perdeyi. Kapat o perdeyi.
Oğlum panda en zor bölümü geçtim galiba. Ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum arkadaşlar. Ben oynamıyorum arkadaşlar ya. Yürü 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 yürü. Oh havalandırma itme bölümündeyiz. Aralara gene lav koymuş. Lav koymazsa olur mu hiç? Lavın olmadığı bir yer yok yani lavlı oyunda. Lav görmek istemiyorum artık.
Ben de çöp görmek istemiyorum artık bu evde.
Ya! <laughs> Abi!
Espri gitme baba bakalım.
Dostum biri diyor ki Erol Papi abi kaçacak ama onu diyor en son yakalayacağım. En sonki bölüm asla geçemez diyor dostum, bilgin olsun. Söylesene ne varmış?
Arkadaşlar marketten şöyle bir şey aldım.
Dostum en son diyor ki helikopterin olduğu yere gidemez, asla yapamaz diyor.
Bakın.
Söylesene helikoptere geldim bile.
Şunu açacağım.
Ben de helikoptere geldim mi?
İçinden ne çıkacak?
Yukarı doğru mu çıkma bölümü ama şuraya girme bölümü. Hadi gir oraya da papi. Ya abi. Özel güç falan açmadım bak.
Aa, çok güzel.
Özel güç açsaydım iki dakikada kaçardım ama ben normal kaçacağım.
Bakın içinden demir yapış, yapıştırıcı oyuncağı çıktı.
Oh. Abi düştüğüm yerde ölüyorum arkadaşlar.
Çok güzel.
Neredeyiz?
İkinci şeyimize bakalım.
Aşçının kovaladığı bölüm. Ama aşçı yok.
O da Barbie'mizin.
Buralara lav basmış. O adam da ölmüş. Biz de yine böyle kaçacağız zıplayarak.
Aa, bir de Barbie'me beşik çıktı.
Hayır. Hayır lütfen.
Bir de şöyle
Kenarlara zıplayacağım sürekli. Unutuyorum.
sürpriz yumurtadan ne yapmışlar?
Tamam burası.
Beşik yapmışlar.
Ya klavyenin zıplama tuşu çalışmadı arkadaşlar.
Bir tane market vardı.
Dostum sona gidemez bitsin haberin olsun. Ona söyle ki Aaron.
Beşik. Sonradan da bunu da beşik yapabilirim. Bakın hep hep Barbie bebeklerin için hepsini işe yaparım. Böyle beşik.
A yüz bir'de haftanın yıldızları.
Bir sürü. Birisi kırılınca e, başka kullanırım.
Leo yeşil zeytin altmış dokuz lira elli kuruş.
Birini kullanınca da öbürünü kullanırız.
Mişa üç kilo homojenize.
Bunu sonraki gün açacağım.
Evet bugün Panda ne yapıyoruz biliyor musun?
Bu çok güzel çünkü içinden çok güzel çıkacağını
Dostum ne yapıyoruz dostum? Bugün e, tavukların yumurtasını çalacağız Panda.
Dostum tavukların yumurtasını mı çalacağız?
Eminim. Çok güzel, çok çok güzel bir şey çıkacağını eminim.
Aynen. Tavukların yumurtasını çalıyoruz ve yumurtalarını çalarak yolun sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Amacımız şu panda.
Çikolatasız bu.
Burada görmüş olduğum tavukların yumurtalarını alacağız.
Bunu koyalım işte.
Ve şuradaki gördüğün labirente gireceğiz ve labirentin sonuna kadar gitmeye çalışacağız.
Ay çok güzeller.
Eğer ki bu tavuklar seni yakalarsa gagalar. Dostum hadi be. <laughs> Aynen. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün pandaya anlattığım gibi bir oyunun içerisindeyiz ve gaga, gagalanmamaya çalışacağız. Yumurtalar burada. Merhabalar ve hazır mısın? Dostum hazırım. E'ye basıp yumurtayı alıp direkt labirentin içine gireceğiz. Bak anladı anladı anladı, gel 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 bu tarafa doğru gel. Dostum hangisini çalalım? Gel gel bu tarafa doğru gel gel gel. Bak şimdi bunu tamamladığında Desert World'e gideceğiz ben de bu arada. Şuradan Desert World'e de iki bin parayla gidiyormuşuz. Henüz şu anda sanırım paramız çok yok benim. altı yüz on beş puan param var. Dostum hangisinden çalalım? Gel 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 gel. Şunu al sen al sen E'ye bas. E'ye bas kaç. E'ye bas kaç. Kız kaçtı. Dostum. Aa tavuk onu kovalıyor, tavuk onu kovalıyor, tavuk onu kovalıyor. Çabuk labirentin içine girip yolun sonuna kadar varmaya çalış. Tavuğun intikamı.
Durun arkadaşlar.
Sen misin tavuğun yumurtalarını çalan? Dostum intikam aldı. <laughs> Bak şimdi sen bende, sıra bende. Gelin. Arkadaşlar bu arada çalmadan önce burada video beğenmeyi, like'ınızı atmayı unutmayın. Tavuk. Bekle ben daha çalmadım bu arada, bekle. Aa yumurtaların üstüne yattığımda çalmıyorum. Allah! Allah iki tane birden gidiyor. Allah arkamda. Dostum neredesin? Tavuk kovalıyor beni şu anda. Önüme bir şey çıkmasın lütfen. Gel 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 gel. <laughs> Yumurtalarını çaldım, yumurtalarını çaldım, yumurtalarını çaldım. Ne kadar fazla survivor time olursa o kadar fazla para veriyor galiba arkadaşlar. Ve sonra o parayla farklı haritalara falan gideceğiz. Hop. <laughs> Hadi gel gel gel. Gel gel gel. Gıt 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 yumurtam gıt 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 yumurtam gıt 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 yumurtam gıt. Dostum var yeri kırkırdı. Tamam gelme, bu yumurtayı nasıl bırakacağız? Bir yere bırakıyor muyuz? Yumurtayı bir yere bırakıyor muyuz? Aa o fark etmeden. Allah iki tane tavuk biri gidiyor be. O fark etmeden direkt onun olduğu yere koymam lazım galiba arkadaşlar. Hemen onun olduğu yere doğru gidiyoruz.
Şurada bir yerde, şurada bir yerdeydi. Koy koy.
Adam koyamıyorum. Bunun üstüne doğru. Aha atlanma. Aa geliyor. Ne kadar e, rekor kırım acaba arkadaşlar? Şu anda bir bakayım. Ne kadar var ama altı yüz on beş. Allah! Allah! Bir dakika. Nerede? Tavuk gitti. Benim tavuk yok oldu. Allah seni ne yapmasın. Gelmiş arkadaşlar gelmiş. Dostum beni var ya bir yakaladı. Benim bana da burada şu anda. E, bu arada ne kadar puanım var? altı yüz on beş puanım var. Points. Nereden aldınız pointsleri ya? Double your survivor points dedi. Tamam arkadaşlar şimdi spin çevireceğiz ve spinden e, bakalım ne çıkacak. Hızlı bir şekilde çeviriyorum. Sonra bir tane daha tavuk yumurtası çalacağız. Sonra desert haritasına gideceğiz. Aa iki buçuk K para verdi. iki buçuk K para verdi bana. Bir kere daha çevirebiliyoruz mu? Bir kere daha çeviremiyoruz arkadaşlar. O zaman ben bir yumurta daha çalıp bu sefer desert haritasına gidebilirim. yüzde yüz kovalama ve yakalama garantili diyor. Dostum kesin o daha zordur. Kesin o daha zordur. Bana da öyle geliyor. Çalıyoruz gel. Sen çalsana şunu, çalsana panda. Dostum hangisinden çalayım? Çaldı. <laughs> Yakala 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 tavuk yakala şunu. Tavuk yakala şunu. Tavuk yakala şunu. Tamam okey, ben de şuradan bir tane bir şey çaldım. Merhabalar. Ah be, yumurtasının üstüne yaptı. <laughs> Allah çıldırdı. Çıldırdı bu sefer çıldırdı. Ekranımı titretti. Ekranımı titretti. Dostum kral tavuk geri çalmış olabilirsin. Kral tavuk. Kral tavuk gelme. Galiba kral tavuğun yumurtalarını çaldım arkadaşlar. Kral tavuk bey, kral tavuk bey gelmeyin lütfen. <laughs> Hop hop. Aa, anne. Anne. Çıkmaz olaydı arkadaşlar. Yakalandık arkadaşlar ya. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Evet şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar buradayız. Buradan petler alınabiliyor. Sana ekstradan puan veriyormuş bu petler. Bir tanesi burada arkadaşlar. E'ye bastım. Abi kırk dokuz Robux diyor. Bunlar hepsi Robux'tu mu? Kardeşim bunlar niye Robux'tu yaptınız? Yani bunlar hep Robux diyormuş. Become Big var arkadaşlar. Bir de Become Big ne alaka bakayım? Big Salad dedi. O da daha da büyük. O altın sarısı. Dostum bundan daha çok puan alıyorsun. Altın sarısı yumurtayı çalmış. Ben öyle bir... Aa panda yakaladı. Altın sarısı yumurta nerede? Oo bazen çıkıyor demek. Gold yumurtalar da var sanırım arkadaşlar. Onlardan da aldığınızda. Aa bak orada bir tane var. Dur ben de çalayım altın sarısı yumurtayı, sonra dessert haritasına gideyim. Aa yerde şey var. Bunu alabiliyoruz mu? Ya abi yere onu koyup sonra bunu Robux'a bağlamış arkadaşlar ya. Arkadaşlar altın sarısı yumurta orada. Altın tavuk o. Oo bir tavukların kralı. Tavukların kralı. O yerde bozuk var. Abi bunu tavuğa mı atıyoruz? Ne yapıyoruz? Bismillah. Aa, Aa geç. Geç kovaladı. Geç kovaladı. Geç kovaladı. Gel gel gel. Dostum onu çok taşırsan çok iyi puan veriyor. Tamam. Gel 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 gel. Senin kafanı karıştırdım. Seni yakalaman çok zor. Bu arada benim adım Eren Papi. Benim adım Eren Papi. Kafanı karıştırırım tavuk. Allah benim kafam karıştı. Ya onun kafasını karıştıracaksa tavuk benim kafamı karıştırdı. Olamaz böyle bir şey. Tamam şimdi Desert'e gidiyoruz panda. Param varsa gel. Param varsa gel. Go to Desert World de o işte bu arada bekle. Bastı. Oha. Ona gönderme beni fırlatarak gönderiyor. Neredeyse abi. Ona çöl, çöl tavuklarının olduğu yere geldik. Farm World'e gitmek istiyorsan ha go back to geri gidiyor. Aa Winter World. altı bin parayla Winter World'e gidebiliyormuş. Okay. Merhaba tavuk kardeş. Ne yapıyorsun? İyi misin tavuk kardeş? Dostum tavukların dilinden mi konuşuyorsun? Tavukların dilinden. Panda'nın Steel Points diyor arkadaşlar. Onun puanlar.
Enes ne izliyorsun?
Tamam.
Tamam.
Steel Point yaptım. Steel Point yaptım. Farkında değil arkadaşlar.
Roblox mu izliyorsun?
Panda'nın puanlarını çaldım. Panda puanlarına bak bakayım.
Bağırarak söyle. Bağırarak söyle Roblox izliyorum.
Ya dostum sen ne yapıyorsun? Niye puanlarımı çalıyorsun? Puanlarını çaldım panda. Dostum bir sürü puan biriktirdim ya.
Roblox izliyormuş arkadaşlar.
Seni tavuk yakaladı az önce.
Babasına da gösteririm bu videoyu.
Çölde başlıyoruz şimdi. Bekle hangisinin yumurtasını çalacağımı düşünüyorum arkadaşlar.
Öncelikle.
Dostum bunu kim çal? Hangisi şu?
Ay,
Allah! Allah kaç! Kaç! Piramidin üstüne çık! Piramidin üstüne çık! Buraya gelemezler ki! Buraya gelemezler ki! Aa buraya harbiden gelemiyorlar panda. Oha dessert haritası çok iyi o zaman, çok mantıklı.